Torkam Holding in Istanbul.
Torkam.
sekiz milyar dolarlık biz Cezayir'de yüz konut işi aldık. Almanya'da ise biz Bulgaristan'da
yedi nokta sekiz milyar dolarlık anlaşma.
Bir başarı hikayesi.
Bir proje gelişti. Suya ve yeşile.
Mahmut Bey hoş geldiniz N T V canlı yayınına.
Mahmut Dereli yanımızda.
Türk müteahhitlik sektörü Torkam V beş projemiz de satıldı.
Bu muhteşem proje.
Yapacağımız bina Kongo'nun projemizi tamamladık.
Türk müteahhitlik adına çok güzel bir olay.
Uzay ve havacılık, haberleşme vesaire.
Teknoloji alanındaki şirketimizi de kurduk. İHA üretiyoruz. Kasım ayı.
Bu bayrağı dalgalandıranlardan.
Siz çok güçlü bir firmasınız.
Sizin gibi yatırımcılar yurt dışında başarılı.
Yurt dışında geçtiğimizi görüyoruz. Venture capital desteklerimiz var.
Torkam Holding, Torkam Holding, Torkam Holding.
Torkam İnşaat,
Temelleri bin dokuz yüz seksen dokuz yılına dayanan Torkam Holding, yedi ülke, sekiz sektör, yirmi beş grup şirketi ile faaliyetlerini sürdürmekte ve global anlamda büyümeye devam etmektedir. Torkam Holding yenilikçi, sürdürülebilir ve istikrarlı yapısıyla sürekli olarak gelişmeyi kendine hedef edinmiştir. Torkam Holding başta Türkiye olmak üzere Almanya, Hollanda, Bulgaristan, Cezayir, Lüksemburg ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde faaliyetlerini sürdürmektedir. Torkam Holding, uluslararası inşaat ve taahhüt, gayrimenkul geliştirme ve yatırım, teknoloji ve uzay sanayi, sermaye girişimi, dış ticaret, ihracat, lojistik ve madencilik alanlarında faaliyet göstermektedir. Teknoloji alanında Teukopter isimli İHA iki sınıfı kargo insansız hava aracını geliştirmiştir.